Bazı dualarda vardır ki, yükseldiği yere tekrar döner. Nereden çıkmışsa oraya avdet eder. Hüsnü kabul görmez. Bu dualar iki türlüdür. Bir aleyhi olan dualar. Evliyaullah'ın tecrübesi ve ruhla iştigal edenlerin tecrübesiyle sübut bulmuştur ki, bir müminin ve ona müstahak olmayan birinin aleyhinde yapılan dua daha ziyade o bedduayı yapana gelir, geriye döner. Geriye dönen dualardan bir tanesi bedduadır. İnsanların aleyhinde yapılan dualardır. Bütün kahriye okumalar, bütün lanet okumalar, karşı taraf müstahak değilse, merhametiyle Allah onu koruyorsa geldiği yere gelecektir, çıktığı yere gelecektir. İkincisi lahi ve laği kalpten Allah duayı kabul buyurmamaktadır. Yani dua ederken esneyen bir ağızdan dua kabul olmayacaktır. Ne dediğinden habersiz okunan duayı Allah kabul etmeyecektir. Her istek ve talep bir ruhi degajmanla yapıldığı zaman hüsnü kabul görecektir. Siz melekut alemiyle münasebetiniz nispetinde dualarınız kabule karin olacaktır. İlhah edeceksiniz. Ciğeriniz sökülüyor gibi yalvaracaksınız. Göbeğiniz çatlıyor gibi kıvranacaksınız. Adeta Rabbin kapısına tokmağına dokunuyor gibi ıstırapla isteyeceksiniz. Namazınız da öyle, duanız da öyle, evradınız da öyle.